Sevgili seyirciler, aşkın gözü gerçekten kör mü? Aşık olunca beyin kimyamız nasıl değişiyor? Şimdi sinir bilim uzmanımız Doktor Kerem Dündar ile aşk üzerine konuşuyoruz. E malum bahar geldi. Bu güzel havalarda aşk, meşk çokça konuşulur oldu. Bugün de biz de öyle yaptık. Regent's Park'ta Doktor Kerem Dündar ile aşk üzerine, aşkın kimyası üzerine konuşacağız. Kerem, bu gerçekten geldi bahar ayları, gevşer gönül yayları dedikleri doğru mu? Onunla başlamak istiyorum.
Konuyu gönül yayı değil, beyin yayı falan olarak çevirirseniz belki evet yani.
<laughs> Beyin lütfen, evet.
O demode laftan lütfen güncelleyelim, beyinle ilgili olsun.
<laughs> Lütfen, evet.
Ya bu aşk beyinle mi alakalı, kalple mi alakalı konusu benim böyle tilt olduğum konulardan biri.
Evet.
Çünkü tarihte tabii bu hep şey olmuş, kalp hareketli bir organ olduğu için insanlar gözlemlerini demiş, bu bununla alakalıdır herhalde yani. Zaten beyin mumyalarda bile yok. Atmışlar bunu usta fazla koydu diye. O yüzden de kalp hareketli ve gerçekten duygu esnasında taşikardi, çarpıntısı oluyor. İşte bir sızısı oluyor, perikardın bir ağrı duyusu var vesaire.
Hı.
Ya bu göğüsle alakalı bir şey olabilir diye ondan sonra üzerine gitmişler. Bence emojisi de güzel, böyle kalp işareti. <laughs> Sanki biraz da onunla alakası var gibi. Duygular insanda aynı hava durumu gibi. İşte şurada bak açık havada çekimin zorluklarını gerek yönetmen gerek sunucu ve ben de konuk olarak yaşıyoruz. Ee, seyircilerimiz de buna eşlik ediyor. Ben bu otantizmden hoşlanacaklarını düşünüyorum ama duygu böyle bir şey yani. Bir yandan eğlenceli ama hiç kontrol edilebilir değil.
Hı hı.
O yüzden de kendi başına sadece duyguyla ilerleyen bir hayatın çok da böyle bir yere gitmesi mümkün değil. Bizim anladığımız manada bir plan, plan program içermesi mümkün değil. Ama öte yandan da bu plansız hal, bu sonsuz hal.
Hı hı hı.
Çünkü sonsuz ihtimal var bu değişiklikler içinde. Senin yapabileceğin plan zihninle sınırlıyken duygunun hiçbir sınırı yok. Orada yaşayacağın deneyimin de haliyle zenginliği çok farklı. İnsanlar bundan bir şekilde hiç kopmak istememişler. Bunun en yoğun hali bugüne kadar tanımlanmış aşk. Aşk öyle bir yerde ki böyle bilgisayarda klavyenin tüm düğmelerini aynı anda basmak gibi. <laughs> Belki aşkı böyle biraz hani farklı tanımlayalım.
Hı hı.
Anladın mı? Yani çok böyle çok asil bir duygudur. Vay efendim.
Hı.
Çok oralarda bir yerlerde olmayabilir.
Tam da oraya geleceğim. Bir e, sinir bilim uzmanı olarak sen aşkı nasıl tanımlıyorsun?
Efendim aşık olduktan önce mi? Aşık olduğum esnada mı? Aşık olduktan sonra ve hani
İşte bilim insanına bu soru sorulunca.
<laughs> Ya şimdi bir bilim insanı olarak bile olsa bir duygunun deneyimi çoğunlukla aslında hani bireysel şeyimizden çok bağımsız değil. Çünkü ben de açıklamalarımı, pek çok arkadaşım da açıklamalarını karşı tarafta bir yere dokunsun istiyorsa duyguyla yapmalı.
Hı hı.
Yoksa ben size desem ki efendim şimdi aşk dediğiniz şey önce aranmayla başlıyor. Dopamin yoksunluğu. Oradan bir dopamin salgılatacak bir şey görüp peşine düşmeye başlıyorsun. Sonra elde ettin. Serotonin oluşuyor. Azıcık sarıldın. Oksitosin.
A!
Sonra rutine bindikten sonra hani senin için önemli ama artık dopamin oluşturmayacak kadar. Çünkü çok oralarda bir yerde olduğu için.
Hımm. Yani şu o o zaman şöyle söyleyebilir miyiz? Aşk bittiği zaman sevgiye evrildiğinde asıl böyle ilişki şekilleniyor, zenginleşiyor ya da Konuşmayalım.
Ya öyle yaşlı insanlar gibi konuşmayalım.
Bunu her bir bir şeye, cümleye bağlamak zorunda değiliz.
<laughs> Evet.
Bence de bırakalım dağınık kalsın, değil mi?
<chuckles> Çok severim.
Doğru, çok tatlı.
Yani aşkı bir deneyim gibi değerlendir.
Evet, deneyim.
Alıştığın, alışkanlık kesbetmiş bir durumu artık disiplinden yapıyorsun. Bir ilişki belki sürdürülmesi için sadece aşka ve motivasyona değil, biraz self disipline ihtiyaç duyuyor.
Hı hı.
İlla ki aşkla ilişkiyi yan yana tutmaya çalışmak ve aşkın ilişkinin mutlak gerekçesi olduğunu düşünmek de belki hata.
Peki, eee, aşkın gözü neden kör?
Aşkın gözü kör olmasa aşık olamayız.
<chuckles>
Çünkü düşünsene yani birine odaklanacaksın ve o senin için dünyadaki en iyi insan olacak.
Hı hı.
Şimdi senin gözün sürekli başka birini görürse o zaman aşktan bahsedilemez.
Yandık. Evet.
Bazı insanlar vardır, özellikle çocukluğunda bakım eksikliği olan, bağlanma problemi olan insanlar.
Hımm.
Onlar çok iyi aşık taklidi yaparlar.
Hı hı.
İşte bu ghosting deniyor ya. Hani dün seni tavlamıştı bu adam, bugün yok, nereye gitti?
Evet, şu sıralar çok gündemde. Yok, <chuckles> kayıp.
Bunlar aşık olabilen değil, aşk taklidi yapan insanlar.
Hımm.
O yüzden de bence bu işin metodolojisine çok odaklanmak, gözü açık bir aşık olmak, e, biyolojik, evet, aynen.
Gözü açık bir aşık olmak çok güzel.
Biyolojik olarak çok tasvip edilen bir şey değil. Çünkü aslında biyolojinin aşktan beklentisi birbiriyle yan yana gelip üremeyi sürdürsün bu insanlar.
Hımm. Hımm.
Sonra gitsin başkasına aşık olsun, onunla da üresin. Başkasına onunla da üresin. Bu ilkel tavır.
Evet.
İlkel çağlarda biyolojik çeşitlilik için böyle bir şey öngörülmüş ve o kadar mutlak olsun ki vay ben buna bakabilir miyim, o bana bakabilir mi, bizim aramızda bir ilişki gelişebilir mi, bu çok uzun vadeli olabilir mi gibi sorularla insanlar üremekten geri kalmasınlar.
Hı hı.
Bak biyoloji bunu böyle kodlamış.
Hımm. Peki aşık olunca beynimizde neler değişiyor? Beyin kimyası değişiyor, bazı hormonlar farklı, bir sürü, ııı, değişiklik oluyor. Onları nasıl açıklıyorsun?
Evet, dediğim gibi yani çok spekülatif bir hal, e, insan beynindeki nörotransmitterler ve değişimleri. Bunlar böyle hani e, cheesy, böyle çok habervari içeriklerde şey yapılır, hemen anlatılır.
Hımm.
Ama bizim bugünkü nörolojik bilgiler ve piyasadaki o hani merak edilen bilgilerle ilişkilendirecek olursak aşkın başı hep dopamin nörotransmitterinin bizim ödül mekanizmamız üzerinden. Yani onun benim için bir ödül olma ihtimali olacak.
Ben o ödülü elde etmek isteyeceğim ve aslında ödül öylesine etkin olacak ki benim zihnimde onun vaat ettiği dopamin çok olduğu için ben o fazla dopamine erişeceğim.
Hı hı.
Yani yemek yemektense, çünkü işte kek yiyeceksin on dopamin, Ayşe'nin elini tutsan yüz dopamin. O zaman kek ertelenebilir.
<chuckles>
O yüzden bazı insanların iştahı kesilir farkındaysan.
Hı. Hı. <chuckles>
Ya da yapmayı çok arzu ettikleri önceden şeyleri yapmaktan alıkoyarlar. Ya da işte ben ödevlerimi yapacağım, sınavımı geçeceğim.
<chuckles>
yirmi dopamin, anne onayı alacaksın. Ama işte Mehmet'le buluşsak, sinemaya gitsek yüz elli, evet, yüzlerce dopamin.
O! Yüzlerce. <chuckles>
O zaman birazcık daha Mehmet'le buluşma ihtimali artıyor. Bu ilk kısımları, bence de en eğlenceli kısımları.
Hımm. Evet.
Biz çıkıyoruz biz.
Heh.
Bunun bir adını koyduk.
Adını koyalım.
Adını koyalım, serotonin üretilsin diye.
<chuckles>
Arkadaşlar birbirini incitmesin, adını koysunlar gerekirse. O da çünkü bir mutluluk hormonu, daha elde etme odaklı değil, sahip çıkma odaklı.
Hımm.
Artık var. Ayşe'yi biliyoruz. Belki Ayşe ile birlikte matematik çalışabilirim. Var, değil mi? Bir kız babası olarak görüyorsunuz. Bir yandan da sosyal mesajı.
Evet.
Madem var aranızda bir duygu, onu acaba üretken bir şeye dönüştürebilir miyim?
Hımm.
O yüzden genelde ilişkiler içerisinde bu dönemlere erişmeden çocuk sahibi olmayı da çok tasvip etmiyoruz. Yani birbirine karışmasın diye.
Evet.
Buralar artık üretken dönemleri.
Hı hı.
Ondan sonra kalıcılık ve süre giden, hani ben artık onunla birlikte bir aileyim hissi.
Hımm.
Tıpkı annemin yanındaki gibi huzurluyum, babamın yanındaki gibi huzurluyum onunla birlikte hissi. Buralarda da tabii o huzuru ararken insanlar bazen eş seçiminde oralara atıfta bulunuyor. O yüzden hani insan annesine benzeyeni, babasına benzeyeni, eğer bir ailesel problem varsa annesine benzemeyeni, babasına benzemeyeni seçiyor ya, o da o hormon arayışından, nörotransmitter arayışından.
Hımm.
Bunların hepsi kendi arasında dönem dönem değişebilir. O yüzden biz evlilik terapilerinde, aile danışmanlıklarında genelde eğer aile içerisinde azıcık böyle enerji dedikleri şey var ya, çok bilimde kullanılan bir şey değil ama halk arasında çok yaygın. O etkileşimin gücü aslında. Onda bir takım düşüşler gördüğümüzde bir takım oyunlar. Tekrar bakın hani bakın siz evlisiniz, tamam siz karı kocasınız ama hala sevgili olabilirsiniz.
Evet, stratejiler. Hımm. Hı hı, hı hı.
Hala bir yerlerde buluşabilirsiniz, bir şeylerden eğlenebilirsiniz gibi.
O flörtü canlı tutmak değil mi?
Güzel, güzel, bravo. O dopaminerjik dönem, flörtöz dönem, öyle bir şeyler önerebiliriz.
Hı hı.
O aktiviteyi ilişkisinin içerisinde koparmayanlar, bozmayanların da ilişkisinin daha uzun gideceğini tavsiye edebiliriz.
Hımm.
Buradan hatırlatabiliriz.
Çok güzel tüyolar verdin. Eee, valla bu konu da derya deniz bir konu olduğu için burada noktalayacağız ama ilerleyen dönemlerde belki daha uzun uzadıya konuşuruz.
Verdik vallahi, ne yapalım?
O zaman ne diyelim, aşk olsun diyelim mi?
Mutlaka, mutlaka.
<chuckles> Teşekkür ederiz Kerem.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.